Çok enteresan bir yapı. Ee,
Bu yatırım dört yıllık bir Ar Ge çalışması sonucunda geçen yıl e, ete kemiğe bürünmüş bir yatırım. E, biz bu yatırımı yaparken ülkemizde olmayan, ülkemizin de teknoloji olarak gerisinde kalmadığı ve dünyada da e, genel e, dünyada da kullanılan bir e, ihtiyaç olan yatırımı yapma odaklı başladık. Yapmış olduğumuz yatırımla eklemeli imalat teknolojisiyle titanyum parça üretimi yapıyoruz. Şu an bu yatırımımız tamamen yüzde yüz yerli ve Türkiye'de tek özel şirketin sahibi olduğu bir yatırım. Afyonkarahisar Organize Sanayi Bölgesi'nde kurduk bu yatırımımızı. Burada havacılığa, savunma sanayine ve medikale üretim yapabiliyoruz. Eskiden ihracatını yapmış olduğumuz, yurt dışından aldığımız ürünleri şu an Türkiye'de üretip dünyaya satabilecek bir durumdayız ve bunu Afyonkarahisar'dan gerçekleştiriyoruz. Dünyanın en iyi e, makinesi olan e, Alman bir firmayla anlaştık ve makine kurulumumuzu bundan dört beş ay önce bitirdik. Eğitimlerimiz bitti ve şu an üretime başladık. Şu an üretim yapabiliyoruz. İhracat noktasında şu an ithalatını yaptığımız ürünlerin öncelikle yerli piyasaya e, üretimini yapıyoruz. E, sonrasında da ilerleyen süreçte de ihracat kanalımız da başlayacak. Kısa bir süre, birkaç ay içinde de e, o da e, netleşmiş olacak. Bütün yatırımcılarımızın e, yüksek teknolojili, katma değer yaratan yatırımlar yapması gerektiği kanaatindeyiz de biz de bu bilgiyle, bu e, motivasyonla bu yatırıma başladık.
Bu tesiste en son teknoloji, e, eklemeli imalat yöntemi diye bilinen bir yöntemle e, metal uçak parçaları ve aynı zamanda savunmanın diğer kollarına parçalar imal ediyoruz. E, özel sektör olarak ilk defa e, biz Artuk Havacılık olarak, Artuk Aviation olarak e, bu yöntemle imal eden firmayız Türkiye'de. Bu yöntem esasında katman katman metalik tozları eriterekten e, Z ekseni denilen eksende dikey e, inşa yönünde e, parçaları kaynatarak katmanları bir araya yapıştırıp e, bir araya getiren bir yöntem. Titanyum işliyoruz. E, titanyum altmış dört denilen bir malzeme. E, bu malzeme e, mukavemet değerlerinin yüksek olması ve yüksek teknoloji ürünlerde kullanılmasıyla bilinir. Aynı zamanda ısıya da mukaveme olduğu için e, çok özel yerlerde kullanım alanları mevcuttur. Örneğin uçak motorları, füze sistemleri e, gibi yerlerde kullanılır.